Spor salonunda göğüs kaslarını geliştirmek istiyorsun ama aklında şu soru var. Barbell yani halter bench press mi yoksa dumbbell bench press mi daha etkili? Bu videoda iki hareketin farklarını, avantajlarını ve hangi durumda hangisini tercih etmen gerektiğini konuşacağız. Ayrıca eğer kas geliştirme konusunda ciddiysen bu konuda yazdığım zaman kaybetmeden kas yapmanın 7 kuralı yazısını muhakkak indirmeni öneririm. Yazıya ücretsiz olarak ulaşmak için köşedeki yazıya veya videonun altındaki linke tıklayarak karşına çıkan sayfada e-posta adresini girebilirsin. Dosyanın içerisinde kas geliştirmek için bilmen gereken en temel bilgileri anlaşılır ve sade bir şekilde bulacaksın. Evet, hazırsan videoya başlayalım. Bench press yatay itiş hareketlerinin kralıdır. Göğüs kaslarını geliştirmek için en klasik ve en etkili hareketlerden birisi. Ancak bu hareketi barbell yani halter veya dumbbell'la yapmanın bazı farkları ve bu farklara bağlı olarak avantajları ve dezavantajları var. O yüzden ilk olarak neden barbell bench press'i tercih etmen gerektiğine bakalım. Hazır ve bekliyor. Barbell bench press'in en büyük artısı halterin askıda seni bekliyor olması. Sadece uzanıp pozisyon alıyorsun ve çalışmaya hemen başlıyorsun. Özellikle ağır çalışmalarda bu çok büyük bir avantaj. Çünkü dumbbell bench press'te daha henüz bir tekrar yapmadan ağırlıkları bulunduğu yerden alıp sehpaya taşıman, ağırlıkları dizlerinde dengelemen ve dikkatli bir şekilde başlangıç pozisyonuna alman gerekiyor. Bu kilolar çok hafifken pek de önemli değil. Ama çalıştığın ağırlıklar arttıkça bu sete biraz daha yorgun girmene ve performansından hafifçe götürmene sebep oluyor. O yüzden daha yüksek kilolarla ve düşük tekrarlarla çalışırken barbell bench press burada öne çıkıyor. Ağırlık kontrolü ve düzenek çok daha rahat. Ancak bu dumbbell bench press'i kötü bir hareket kesinlikle yapmıyor ve dumbbell versiyonunun da öne çıktığı bazı alanlar var. En büyüğü daha fazla hareket aralığı kullanmana izin vermesi. Dumbbell bench press'te kullanabileceğin hareket aralığı daha fazla. Çünkü halter gibi bir engel olmadığı için ağırlığı daha derine indirebiliyorsun ve kaslarını daha fazla esnetebiliyorsun. Ve kaslarımızı daha gergin pozisyonlarda çalıştırmanın kas gelişimine özel bir katkı sağlayabildiğini yapılan bilimsel araştırmalardan biliyoruz. Bu yüzden dumbbell bench press yaparken ağırlıkları göğsünü gerecek şekilde mümkün olduğu kadar derine indirmeye özen göster. Gerekirse bunu yapabilmek için ağırlığı biraz düşür ama bu harekette bu avantajı kaçırma. Kas gelişimi açısından bakarsak halterli versiyonda daha ağır yükleri kullanarak kas gelişimine katkı sağlayabilirsin. Ama dumbbell'lı versiyonda kaslarını daha esnettiğin pozisyonlarda çalıştırarak kas gelişimine katkı sağlarsın. O yüzden kas geliştirmek açısından bu iki hareket birbirine çok yakındır. Ancak dumbbell'lı versiyonun başka avantajları da söz konusu. Ve dumbbell bench press eklemlerinin daha doğal ve rahat bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyor. Barbell bench press'te ellerin haltere bağlı olduğu için hareket daha sabit bir düzlemde ilerler. Bu bazı kişilerde omuz, dirsek ya da bilek gibi eklemlerde ağrılara veya sızılara sebep olabiliyor. Dumbbell bench press'te ağırlıklar birbirinden bağımsız bir şekilde hareket ettiği için eklemlerin daha doğal bir hareket yolu seçer. Kısacası eğer eklemlerinde ağrılar ve sızılar oluşuyorsa dumbbell bench press'i tercih etmek senin için çok daha iyi olabilir. Barbell mı dumbbell mı diye düşünürken değerlendirilmesi gereken bir diğer konu da güvenlik ve pratiklik. Barbell bench press bu konuda şakaya gelmez ve ciddi bir odak ister. Çünkü hareket sırasında göğüs, boyun ve kafa gibi vücudumuzun önemli kısımlarının üzerinden ağırlık geçiyor.
Doğru yapılırsa gayet güvenlidir ama dikkatsizlik ve kendini aşırı zorlamaya çalışmak barın altında kalmanla sonuçlanabilir. Dumbbell bench press'te ise bir şeyler ters giderse ağırlıkları güvenli bir şekilde bırakmak çok daha kolay. Tabii ağırlığı tutarken onu omuzuna yük bindirmeden yalnızca dirsek eklemini açarak yere bırakman ve dikkatli olman çok önemli. Ayrıca çalışmalarını evde sürdürmeyi istiyorsan da dumbbell bench press'in daha pratik olduğunu keşfedebilirsin. Çünkü özel bir halter sehpasına ihtiyaç duymadan yalnızca bir sehpa ve bir çift ayarlamalı dumbbell'la bu hareketi en iyi şekilde yapmaya başlayabilirsin. Peki hangisini seçmelisin? Dumbbell bench press kasları daha çok gerdiriyor, eklemler için daha doğal ve güvenli bir yol sunuyor. Ancak ağır çalışmaların için barbell bench press çok büyük bir pratiklik ve kolaylık sağlar. Ben 4-6 tekrarlı ağır çalışmalarım için her zaman barbell bench press'i tercih ediyorum. Ama antrenmanın ilerleyen kısımlarında veya başka bir gün göğüs çalışacaksan nispeten daha yüksek tekrarlı hareketlerini göğüs kaslarını iyice gererek dumbbell versiyonuyla yapmak da harika sonuçlar verir. Sonuç olarak her iki hareketin de kendine özgü güçlü yanları var. Hangisinin senin için daha uygun olduğu kullandığın ekipman, antrenman amacın, eklemlerinin durumu ve program tasarımın gibi faktörler belirler. Ama şunu unutma, her ikisi de göğüs gelişimin için harika hareketlerdir. Hatta uzun bir süre boyunca sadece bir varyasyonla çalıştıysan belli bir süreliğine diğer varyasyonla çalışmak antrenmanına çeşitlilik kazandırabilir ve farklı uyaranlarla kas gelişimine katkı sağlayabilir. Peki sen hangisini tercih ediyorsun? Yorumlar kısmında muhakkak benimle paylaş. Eğer video işine yaradıysa beğenmeyi ve gelecekte bunun gibi yayınlayacağım videoları kaçırmak istemiyorsan kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşürüz.